Holding'in önemli iştiraklerinden Ballast Nedam'ın modüler yapı fabrikasındayız. Yanımızda da Ballast Nedam CEO'su Kemal Sağlam var. Kemal Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler.
İsterseniz bu fabrikadan başlayalım. Bu fabrika Ballast Nedam için neden önemli? Sektörde nasıl hedefleriniz var? Biraz bunları anlatır mısınız?
Tabii ki Hollanda'da her yıl 100 binin üzerinde bir ev açığı, ev yapım ihtiyacı var ve bunun ancak %60'ı 70'i karşılanabiliyor. Burada modüler üretim çok önem kazandı. Bunların başlıca nedenleri insan gücü, insan gücü sınırlaması, çevreci çözümler, daha hızlı olması, daha az masraf, malzeme, daha az malzeme atığı çıkması gibi birçok avantajı var bu modüler çözümlerin. Dolayısıyla biz de bir süredir bu fabrikamızı daha da büyüterek şu anda da Lahey'de Hollanda'nın en büyük modüler inşaatına başlamış durumdayız. Dolayısıyla bizim için en önemli konu bu modüler inşaat yapım şeyini büyüterek daha fazla sayıda bu tip ürün üretebilmek. Bu hem çevre için hem de bütün paydaşlar için daha etkin bir çözüm sunuyor.
Peki aslında biz bugün modüler yapı fabrikanızdayız ama sizin çok farklı sektörlerde de işleriniz, projeleriniz var. Hatta çok büyük projeleriniz var Hollanda'da da, farklı ülkelerde de. Biraz da bunlardan bahseder misiniz?
Tabii şimdi bizim Hollanda'daki yapımız 4 ana iş kolu üzerine kurulu. Bir tanesi ev, apartman dediğimiz üst yapı işleri, bir tanesi altyapı işlerimiz, diğeri endüstri ve sonuncusu da kendi uluslararası projelerimizden oluşuyor. Öncelikle ev üst yapı işlerinden bahsedersek bir örnek vermem gerekirse şu anda Utrecht'te Cartesius adında 2800 evden oluşan ve her türlü çevreci çözümlerle insan hayatının uzanması prensipleri üzerine kurulu bir mahalle inşa ediyoruz. Altyapı işlerimizde daha geçen sene yeni bitirdiğimiz burada 13 köprü, otoyol bağlantıları, kara köprü, kara tünelleri ve deniz tüneli olan Blankenburg projemizden bahsedebiliriz. Burada da tam Rotterdam'da nehrin geçişinde yaptık bu projemizi ve iki tane 200 metrelik devasa yapıyı suya batırarak, suyun altında birleştirerek trafiğe açtık. Bu projemiz de geçen sene sonuçlanarak trafiğe açıldı. Endüstri projelerine gelirsek biliyorsunuz Rotterdam, Antwerp Avrupa'daki endüstrinin merkezi. Burada Shell, Ineos gibi büyük endüstriyel firmaların projelerine destek veriyoruz. Bütün bu projelerin hepsi aslında enerji dönüşüm projeleri. Bütün bu firmalar şu anda öyle yenilenebilir enerjiler üzerine yatırım yapıyorlar ve biz de buna destek oluyoruz. Bunlardan bazıları mesela yine yeni tamamladığımız rüzgar türbini projelerimiz var. Bunlar yakın sahilde yaptığımız ve yenilikçi çözümlerle, bunların hepsi özel monopile veya özel ada çözümlerimizle birçok rüzgar türbünü inşa ettik. Bunların hepsi bizim önümüzdeki dönemde enerji dönüşümüne yapmış olduğumuz yatırımları gösteriyor. Yine yeni satın aldığımız firmalardan bir tanesi hidrojen üretimi üzerine kurulu. Şu anda da bu hidrojen üretimiyle ilgili yeni projeler geliştirmeye çalışıyoruz.
Peki Kemal Bey, aynı zamanda küresel bir belirsizlik ortamından geçiyoruz ve dünyada başta inşaat olmak üzere çok farklı sektörlerde faaliyet gösteren şirketler çeşitli zorluklar yaşıyor. Bunun işte bir kısmı finansman zorluğu, bir kısmı siyasi otoritelerin karar vermesini güçlendirecek adımlar atıyor olması. Peki mesela sizin iş yaptığınız özellikle Hollanda ve diğer ülkelerde, ben biraz daha burada Hollanda'yı anlatmanızı rica edeceğim ama sizin karşılaştığınız zorluklar neler? Ya da tam tersi pencereden baktığımız zaman yani siz burada proje yaparken en fazla neye çalışıyorsunuz projelerin onaylanması için?
Buradaki en önemli konu aslında finansmandan ziyade bütün paydaşların bir araya gelip anlaşması ve bununla ilgili çıkacak izinler, sürdürülebilir çevreye olan etkileri, bunlar iyice çalışılmadan ve netleşmeden hiçbir proje hayata geçirilemiyor. Biz de burada aslına bakarsanız o konuda kendimizi çok geliştirdik ve tüm böyle paydaşların, belediyelerin, devletin bütün kurumlarıyla beraber çalışarak çözümler bulmaya çalışıyoruz. Bizim burada önümüzdeki yani çalıştığımız yeni projelerdeki en çok hani işleri başlamasını önündeki en önemli konu genelde izinler oluyor ve bu paydaşların bir araya gelmesi oluyor. Ondan sonraki geldi ikinci aşama iş gücü. Hollanda'da iş gücü sıkıntısı var. İş gücü öyle çok fazla bulmanız mümkün değil. Dolayısıyla verimlilik ön plana çıkıyor. Bizim de burada gördüğünüz fabrikamızda bunun bir örneği. Verimliliği arttırdığımız, hızı arttırdığımız, maliyetleri düşürdüğümüz çözümler bulmaya çalışıyoruz. Bu bir kaynak kullanımı verimliliği diyebilirsiniz. Bunlar en önemli öne çıkan konular.
Peki Kemal Bey, aynı zamanda da offshore santralleriyle de alakalı projeleriniz var. Siz buradaki Hollanda'daki projeyi tamamladınız ama aynı zamanda da farklı bölgelerde yeni offshore santrallerin ihaleleri yapılıyor. Sizin bu konudaki iştahınız nasıl? Bunlarla ilgileniyor musunuz? Yakın zamanda Türkiye'de de offshore santralleri ihalesi gerçekleşecek. Burayla da ilgili bir ilginiz var mı?
Evet, var tabii ki. Bizim de kendi geliştirdiğimiz, yine takip ettiğimiz birçok offshore rüzgar projesi var. Bunların bir kısmı aslında Türkiye'de de yapılıyor şu anda bildiğiniz gibi. Bizim Hollanda, Almanya, İsviçre'deki iştiraklarımız da bunlara destek oluyor. Takip ettiğimiz projelerin içinde birçoğu sığ sularda olan projeler. Bazıları biraz daha derin sularda olabiliyor. Ama kesinlikle bu konuda bizim bir uzmanlığımız var, bilgi birikimimiz var, teknolojik çözümlerimiz var. Bunlar da en önemlisi böyle bir monopile dediğimiz büyük çelik boruların yere gömülerek bütün rüzgar türbinleri üzerine monte edilme teknolojisi. Bir de biz bunu birçok ülkede kullandık ve kullanmaya da devam edeceğiz.
Peki Kemal Bey, sizin Avrupa'da iş yapan bir şirket olarak önünüzdeki dönemde en büyük hedefiniz ne olacak? Siz rotayı nereye doğru çevirdiniz? En fazla dikkat ettiğiniz unsurlar neler?
Aslında bizim buradaki önceliğimiz dediğim gibi öncelikle üst yapı projelerinde kapsamımızı genişletebilmek. Ciddi bir üst yapı ihtiyacı var. Bu konuda da talep devam, önümüzdeki 10 yıl içinde de azalacak gibi gözükmüyor. Altyapı konusunda biz özellikle su yapıları, rıhtım, liman gibi konularda Ballast Nedam'ın geçmişten gelen bir bilgi birikimi var. Bunu da kullanarak uluslararası projelerle ilerlemek istiyoruz. Bunun dışında Rönesans Holding'in dizayn ve proje yapım kabiliyetleri de kullanarak aslında onun da Ballast'a destek olarak yeni projeler geliştirmesi için çalışıyoruz. Dolayısıyla bizim odaklandığımız konu uzmanlık gerektiren, ürün odaklı ve beraber çalışmaktan keyif aldığımız işverenlerle beraber kapsamımızı genişletmek.
Yani Kemal Bey, bu konuda uzun süredir aslında tartışılan noktalar da var. Hem bazı köprülerin hem bazı yolların Avrupa'da artık yenilenmeye ihtiyacı var. Avrupa'nın altyapısı yaşlanıyor. Siz de bu konudaki fırsatları değerlendireceğiz ya da değerlendirmek istiyoruz diyor musunuz?
Kesinlikle bizim altyapı grubumuzun bir bölümü tünel renovasyon işleri üzerine. Şu anda da yapılmış olan en büyük kapsamlı yenileme işini biz aldık. Bu sene dizaynıyla başlıyor. Gelecek sene inşaat süreci başlayacak. Bizim yani uzmanlaşmamız önemli bir tanesi de köprü ve tünellerin yenileme süreci. Zaten İsviçre'deki firmamız tamamen dünyanın en büyük tünellerinden biri olan Gotthard Tüneli'ni yapan Heidkamp firmamızla beraber yeni tünel yapma kabiliyetimiz de var. Eski tünelleri yenileme kabiliyetimiz de söz konusu. Bizim odaklandığımız ürünlerden bir tanesi de bu. Kesinlikle.
Anladım. Peki geçen yılki cironuz ne kadardı? Bu yıl ve diğer yıllarda da bu cironun ne kadar artmasını hedefliyorsunuz? Bununla bitirelim.
Şimdi 2024 yılında 1.2 milyar euro ciro ile kapattık. Bunun yaklaşık 400-450 milyonu uluslararası projelerden geliyordu. 2025 için hedefimiz uluslararası projeleri 700 milyona çıkartarak toplam ciromuzu 1.6 milyar euroya çıkartmak. Şimdi önümüzdeki dönemde büyümemiz organik ve satın almalar olarak ikiye ayırmamız lazım. Organik büyüme Avrupa'da çok hızlı olan bir şey değil. Belli işte %5, 10 en fazla onu öngörebiliyorsunuz. O yüzden odaklandığımız ürün bazında şirket satın alımlarıyla daha fazla büyüme imkanımız olabilir. Ama o biraz daha böyle karşımıza çıkacak fırsatlara bağlı. Dolayısıyla biz her sene en az %10 civarında büyüme hedefi koyuyoruz kendimize. Fırsatlarla beraber bunu nasıl arttırırız diye de takip ediyoruz.